Evet, şimdi sıra Beşiktaş'ın en sevdiğim dönemini anlatmaya geldi. iki bin on beş ve sonraki devam eden üç sezon. Şimdi bu döneme kadar Beşiktaş neyi doğru yaptı? İstikrarı yakaladı ve sürekli üstüne koyarak devam etti. İşte Fikret Orman, Ahmet Nur Çebi, Erdal Torunoğulları, işte Önder Özen'in scouting listi çok doğru hamleler yaparak genç baş, gelecek vadeden oyuncuları getirdi. Tecrübeli, iş disiplini olan oyuncuları dahil edip çok güzel bir harmoni yakaladı. Samet Aybaba ve Slaven Bilic ile bu pozitif futbol oynamaya devam etti. Ve bu oyunu en iyi oynatabilecek Şenol Güneş'i, Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi hocası bana göre, onu getirerek çok doğru bir e, periyot çizdi. O iki bin on beşte kadroya Mario Gomez dahil oldu. Atan e, da tamamlanınca Beşiktaş çok domine ederek ligi şampiyon oldu. Çok da güzel futbol oynadı. Yani Beşiktaş taraftarlarının herhalde en keyif alarak izlediği dönem yüzüncü yılla beraber. Tabii bizim işte çocukluğumuzda Gordon Milne, o yine istikrar var orada. Başarının sebeplerinden biri o ve şey altyapıyı çok iyi kullanması. Metin Ali Feyyaz dönemi. Ee, şimdi hangi kadro daha başarılıydı? O da belki bir soru. Ee, bana göre Şenol Güneş Beşiktaş daha Beşiktaş tarihinde en başarılı diyebilirim. Çünkü Avrupa'da da başarı yakalandı. Metin Ali Feyyaz döneminin eksiği Avrupa'da başarı yakalayamamıştı. Onun farklı nedenleri vardı. yüzüncü yıl işte Lucescu ile UEFA çeyrek finali oynandı ama bu dönem Beşiktaş'ın en başarılı dönemiydi. Avrupa'da çeyrek final U E F A'da, Şampiyonlar Ligi'nde namağlup gruptan çıkmak, iki sene üst üste şampiyonluk. Beşiktaş'ın en başarılı olduğu dönemdi bence. Ee, buradan sonra yavaş yavaş Beşiktaş düşüşe geçiyor. İşte o gerileme dönemi başlıyor. İlk sene mükemmel bir kadro, mükemmel bir oyun. Daha sonraki sene işte Sosa'yı F F P'den dolayı satıyorsun. Ee, Önder Özen'in scouting listinde olan Talisca'yı getiriyorsun. İkisi de çok iyi oyuncular ama çok farklı oyuncular. Sosa bütün takımı yönetiyor. Talisca daha çok e, tabela yapıyor. İstatistiği çok yüksek. Fakat e, çok fazla asist becerisi olan bir oyuncu değil. E, fakat elinde çok iyi bir hoca var. E, elindeki kadrodan yani nasıl çok iyi bir oyun çıkarabilirim onu sürekli buluyor. Yani sürekli bir kafasını yormak zorunda ve buluyor sürekli. Yani öyle Abdullah Avcı gibi benim kafamda bir oyun var bunu oynasın takım deyip karman çorman bir şey yapmıyor. İkinci senede şampiyonluk geldi. Ee, Şampiyonlar Ligi'nde gruptan son e, maçta Kiev maçında hakem faciası nedeniyle çıkamadı. Fakat U E F A'da çeyrek final oynadı. Penaltılarla belki yarı finale de kalabilirdi. Çok iyi bir kadro vardı. O kadroya yazık oldu. Bence daha fazlasını yapabilirdi Avrupa'da o sezon. Bir sonraki sezon e, sanırım Erdal Torunoğulları görevine devam etmedi. Zaten Ahmet Nur Çebi artık uzaklaştırıldı. Fikret Orman biraz da hatası bence. Şimdi ilk dönemini başarıyla takdir ediyoruz. Fakat ikinci dönemi Fikret Orman'ın tamamen facia. İşte orada biraz da egosuna yenik düşerek e, kendi kararlar almaya başladı. Bu başarıları hep ben yap, e, yaptım. Bu ufak dağları, minik dağları ben yarattım. Burada havasına büründü biraz. İşte çevresine Umut Güner, Şafak Mahmut Yazıcıoğlu, Metin Albayrak gibi, yani futbolla çok alakası olmayan, tamamen kendi P R'ları, kendi iş hayatındaki itibarları için oralara gelen insanlarla e, çalıştı. Ve Beşiktaş'ı uçuruma iten de bu oldu son dönemde. Şenol Güneş'in üçüncü senesi, yani ligde şampiyonluk gelmedi ama Şampiyonlar Ligi'nde çok muazzam bir başarı yakalandı. Türk kulüplerinin hiçbirinin yakalayamadığı bir başarı. Namağlup gruptan çıkmak oldu. E, şanssızlık Bayern Münih o sene ikinci oldu ve Beşiktaş'la eşleşti. E, öyle bir şanssızlığı oldu. E, şimdi o dönem harcanan para, işte Pepe getiriliyor, Negredo getiriliyor, maaşı yüksek oyuncular, işte bir önceki videoda Fenerbahçe ile ilgili bahsettiğim, işte çok maliyeti yüksek olan ama getirisi ne kadar olacağı belli olmayan oyuncuları getirmek. Ee, Şampiyonlar Ligi'ne, yani her sene Şampiyonlar Ligi'ne katılacağım ben e, düşüncesiyle kurulmuş bir kadro var elde. Maaş çok yüksek, e, maliyetler çok yüksek. E, o sene dördüncü oldun, Şampiyonlar Ligi'ne kalamadın ve battın. E, problem o oldu aslında. Ve şu hatayı çok yaptılar. Sürekli kadro değiştirmeye başladılar. Yani Beşiktaş Şenol Güneş'te ilk sene başarılı oluyor. Birkaç oyuncu gidiyor, yerine birkaç oyuncu geliyor. Şenol Güneş baştan bir kadro çizmek zorunda, oyun planı çizmek zorunda kalıyor. Üçüncü sene yine aynısı oldu. İşte kanatlardan oynayacağım ben artık, hani ortadan gidemiyorum çok fazla. Kanatlardan oynayacağım. Ee, kafa vuran forvet lazım diyor. Wagner Love'ı getiriyorsun. Hani yani biraz da orada Şenol Güneş'e mobbing başladı. O duraklama gerileme döneminde Şenol Güneş nasıl mobbinglere maruz kaldı onları anlatacağım. Ee, tabii Şenol Güneş'ten sonra gelen diğer hoca, e, adı Abdullah Avcı olan hocadan da bahsedeceğim tabii ki. Ee, yükselme dönemi Beşiktaş'ın tarihinde Avrupa'da özellikle en başarılı olduğu dönemle noktalandı. Daha sonrasında duraklama ve gerileme dönemi başladı iki bin on sekiz iki bin on dokuz itibariyle. O da bir sonraki videoda.